Eskiden bayıyordu araba kendini.
İşte.
Belli ediyor zaten araba kendini abi. O baygınlık yok yani şu an arabada. Üçte biri toparlıyor abi. Şu an yirmi. Sarmaya başladı mesela. Mesela bu benim hiç başıma gelmemişti.
Yavaş yavaş yavaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Demirkıran Yük ailesinden Bursa Bay Halil ben. Bugünkü misafirimiz Bilecik'ten. Aracımız iki bin on iki model Renault Clio dört bir beş dizel motora sahip yetmiş beş beygirlik versiyon. Aracımızda Stage bir işlemi yapacağız. Gerekli kontrolleri gerçekleştirdik. Son olarak diagnostik testlerimizi yaparak işlemimize başlayabiliriz. Evet, işlem yapacağımız motor beyni modülüne giriş sağladığımızda herhangi bir arıza kaydının olmadığını tespit ediyoruz. Ve şimdi aracın okuma işlemlerine başlayabiliriz. Evet, aracımızın O B D portu üzerinden bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi araç beyni iletişim aşamasına başlıyoruz. Beyinle bağlantımız başarılı. Okuma işlemini başlatıyoruz. Okuma işlemimiz tamamlandı. Dosyamızı kaydediyoruz. Akabinde Karokufile panelimize girerek araçla alakalı taleplerimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Evet, tüm bilgilerimizi girdikten sonra talebimiz başarıyla oluşturuldu. Modifiye dosyamız teslim edildikten sonra yazım işlemlerine başlayacağız. Modifiye dosyamız teslim edildi. Karokufile panelimizden dosyamızı indiriyoruz. Sonrasında araçla tekrardan bağlantı işlemini başlatıyoruz. Bağlantımız başarılı. Modifiye dosyamızı seçerek yazma işlemlerine başlıyoruz. Yazma işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi test zamanı. iki de çık.
Ufaktan şey yaptım abi, zaten fark ettim. Titreme olayı sanki gitmiş gibi.
İşte
Baymıyor araba kendini. Hissediliyor abi ya.
yavaş.
Eskiden bayıyordu araba kendini.
İşte
Belli ediyor zaten araba kendini abi. O baygınlık yok yani şu an arabada. Üçte biri toparlıyor abi şu an yirmi. Sarmaya başladı mesela. Mesela bu benim hiç başıma gelmemişti.
yavaş yavaş yavaş.
Güzel abi, ben beğendim ya. Hissedilebilir bir fark var bence. Sadece bu yazılım işlemi değil, misafirperverliğinde ilgilenir ilgilenmez hesabı bazı yerler çok şey yapmıyor. Ben her şeyden memnunum abi.
Gergin bizim için.
Eline emeğine sağlık abi.
Şunu kapatalım.
Dikkat! Demirkıran E C U'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karikufile nokta com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.